Oy. Babam sana süt isteyeyim mi? Ne oldu ya? Neye kızdın bakayım sen ha?
Yok, bir şey kızmadım ki ben.
Ha. Kitap okuyayım mı sana?
Hı hı.
Nerede kalmıştık? Heh.
Baba, hani bizim kulübemiz var ya, mavi renk. Hem aşağıdaki ablanın da ismi Mavi ya. Sen o yüzden mi bizim kulübemizi maviye boyadın?
Oğlum babam, sen mavi rengini çok seviyorsun ya, ben o yüzden orayı maviye boyadım. Senin boncuk boncuk gözlerin gibi mavi ya orası.
Peki, orası ne zaman benim kulübem olacak?
E zaten senin ya bizim kız, başka kimin olacak?
O zaman ikimizden başka kimse orada kalmasın baba. Ne olur lütfen. O mavi kulübe sadece ikimizin olsun.
Tamam babam, söz. Sadece ikimizin kulübesi olsun, bizden başka kimse kalmayacak. Kapısına da bir kilit vuracağım, kimse girmesin diye. Oldu mu? Ha bizim kız. Oldu mu? Hadi gel bakalım, okuyayım sana. Gel. Gel bakalım. Nerede kalmıştık? Ha.